Musa Agop KUYUMCUOĞLU bir kuyumcu ustası ve aynı zamanda bir hayvansever ve biz aslında onu bu yönüyle programımızda konuk ediyoruz. Size de günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Efendim e, sizinle başlayalım. Kuyumcu ustası dedik e, ama şu anda sehpanın üzerinde belki seyircilerimiz görmüşlerdir. Bazı aparatlar var. Bu aparatların ne olduğunu biraz sonra size açıklayacağız. Ee, Agop Bey bir süreden beri bu aparatlarla uğraşıyor. Önce sizi biraz tanıyalım.
İsmim Agop KUYUMCUOĞLU, evliyim. İki kızım var. Bir de dünyalar güzeli torunum var.
Ne güzel maşallah.
Altı aylık, sağ olun.
Çok uzun yıllar kuyumculuk işiyle uğraştınız.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş senesinden beri bu sektördeyim.
Evet.
Ee, çıraklık dönemi, ustalık dönemim. Ondan sonra da artık süregelen bir...
Ama siz sadece hani satıcılık anlamında bir kuyumculuk değil, ustasısınız yani yapıyorsunuz da.
Hayır, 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 katiyen. Biz zaten tamamen satmıyoruz. Biz tamamen işçiliğini yapıyoruz.
Evet.
Ee, montür tabir edilen, ustaların yaptığı montür, kolyeler, bilezikler, yüzükler gibi sade olan, henüz daha taşlanmamış montürlerin üstüne biz değerli taşları monte ediyoruz.
Evet. Bunu neden soruyorum? Çünkü bir el beceriniz var. İşte o el becerisi zaten e, biraz sonra anlatacağımız bu aparatların yapımında ortaya çıkıyor.
E, tabii.
Bunlar sevgili seyirciler, e, yürümede sıkıntısı olan,
Yürümede sıkıntısı olan, artı hayatı boyunca artık yürüyemeyecek olan. Evet.
yürüyemeyecek olan, evet, kediler için.
Burada iki çeşit zaten yürüteç var. Onları ben size biraz sonra söyleyeceğim. Kediler ve ufak ırk köpekler için.
Ufak köpekler için. Şimdi siz bunları yapıyorsunuz uzunca bir süreden beri ve bu iş giderek büyüyor anladığım kadarıyla.
Evet. Türkiye'nin çok ihtiyacı varmış.
Ee, evet, kesinlikle. Şimdi e, bir hayvan tabii sever olmanız lazım buna gönül vermek için, bununla uğraşmak için. Çok uzun yıllardan beri herhalde hayvanlarla içli dışlı bir hayatınız vardı.
Evet. Evet.
Kedileriniz var mıydı?
Kedim var. Beş sene öncesinde sokaklardan aldım.
Evet.
Çok seviyorum onu. Evlatlarımdan da ayırmıyorum.
Peki e, nereden çıktı bu o, yürümede sıkıntısı olan hayvanlar için bu aparatların yapımı Agop Bey?
Vallahi bizim e, çok büyük bir ailemiz. Biz ona, tabii ben kendilerine aile diyorum.
Evet.
Çok büyük bir hayvansever ailemiz var bizim. Bu ailenin içinde de çok çok daha bu işe kendini adamış, bir insan yardımı olmadan hayatını idame ettiremeyecek hayvanları sadece sahiplenip onlara bakan bir grup var. Orada bir Dilek Hanım diye bir dostumuz var. Orada ilk önce onunla konuştuk. Ee, bu tarz felçli hayvanların kesinlikle yaşama tutunabilmeleri için bu tarz bir barın, e, yürütece ihtiyaçları olacak.
İhtiyaçları var.
E peki dedim, niçin bu kadar felçli hayvan var, bir iki tane yürüteç var? Yok, bulamıyoruz dedi yani. Yok, Türkiye'de yok.
Çok mu felçli hayvan var peki?
E, tabii yani şöyle, e, öyle doğan, doğan var, kazalardan dolayı olan var.
Hmm.
İnsanların maalesef, üzülerek söylüyorum, zulmü, zulmünden dolayı öyle olan var falan.
Zarar verdiği, evet, hayvanlar var maalesef.
Yani var yani. E, biz de onları O, daha doğrusu o aile, o insanlar inanılmaz saygı duyuyorum. Dilek Hanım ve çevresi, benim bildiğim tabii. Onlar da onlara ya, tamamıyla kendilerini adamış durumdalar. Onların yaşama tutunmaları, onların yaşayabilmeleri için ellerinden gelen bir bebek, bebek şeyiyle, e, özeniyle onları yaşama bağlıyorlar.
Evet.
Ama bu, bu şart tabii, bu yürüteç şart.
Konuşacağız e, bunların hepsine bakarsanız her şey aşkla yapılıyor değil mi?
Kesinlikle.
Aynen. Yani sevmek lazım, müziği sevmek lazım, hayvanları sevmek lazım, insanı sevmek lazım. İşte o sizi en tepe noktaya, yaratılanı sevme noktasına götürüyor. Siz de işinizi sevgiyle yaparken, daha doğrusu hayvanları bu kadar severken bunlar ortaya çıkmaya başladı. Bir anlatır mısınız seyircilerimize, bir gösterir misiniz bunları?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim.
İki ayrı aparat var burada.
Bazı insanlar biz hayvansever olarak düşün, düşündükleri için insanlara hiç yardımcı olmuyoruz zannediyorlar. Halbuki öyle bir olay yok. Hayvanları seven, hayır, hayır, hayır.
Evet, bir de böyle bir şey. Önce insanı se- <laughs> böyle bir şey olabilir mi yani?
Hayvan olur mu? Hayvanları seven insanın insanı sevmeyeceğini düşünebilir misiniz? İnsana yardım etme, etmek, etmemek gibi bir durum olabilir mi?
Mümkün olabilir mi bu? Kesinlikle haklısınız.
Onun için yani
Çok dar ve anlamsız bir bakış açısı o.
maalesef bana gelen yürüteç, örnek yürüteç bu. Ve bu sadece ömür, yani bütün hayatı boyunca arka ayaklarını kullanamayacak olan canlar için, biz canlar diyoruz onlara çünkü.
Hmm.
Canlar için hazırlanmış bir yürüteç çünkü buraya gövdeyi koyuyor.
Gövdeyi koyuyor.
Ya kafasını boynunun üstünde kalıyor bu kemik ya da altından boynunu tutuyor.
Evet.
Arka ayaklarını işletemediği, farkında olmadığı ayaklarını bunun üstüne koyuyor.
Aa, evet.
E tabii bir zarar gelmesin, bir ağrısı olmasın diye biz onun üstüne bez koyduk.
Koyuyor.
Önden ayaklarını, sağlam olan ayaklarını, işlev gören ayaklarını çıkarıp kafası da dışarıda yürüyor ve diğer arkadaşlarına eşlik edebiliyor.
Çıkarıyor.
Bir köşe yastığı gibi ömrü boyunca bir yerde yatıp kalmama durumu artı devamlı yatıp kalırsa bir insan gibi organları çalışmaya çalışmaya hastalanıyor ve çok çabuk ölüyor.
Kalmıyor. Hastalanıyor.
Bu, bu böyle bir konu. Biz bundan başladık.
Evet.
Ondan sonra
Sonra bu.
baktık ki bazı mağdurların da başka konuları var.
Evet.
Bu bizim doğaçlamamız. Böyle bir yürüteç yok burada. Yani hiç böyle bir işe kalkmadık. Bu yeni çıktı. Şöyle. Bu da ameliyat geçirmiş omurgadan veyahut da başka bir durumda bir ameliyat geçirmiş. Ondan sonra iyileşme döneminde, nekaat döneminde şimdi bir bize şunu öğretti, bu olay şunu öğretti. Ben yürüteci gönderiyorum. Bir tanesi dedi ki abi dedi bu yürüteç benim kedime yaramıyor.
Hmm.
Falan şöyle. Ha, baktım ki olmayacak. Biz devamlı bunu yaparsak belki yaptığımız emekler başkasına yaramayacak. Sonra bu muhtaç olan canların sahipleriyle birebir görüştüm. Çünkü bu hayvanlar benden kilometrelerce uzakta. Göremiyorum, edemiyorum, tahminle yapıyorum. Baktım ki hayvan ameliyat olmuş. Bana dedim lütfen videolarını gönderin. Videolarını gönderin. Baktım ki böyle birini sağa sola yalpalayarak güçsüz kalmış hayvan. Fakat sağlam, dört ayağında kullanabiliyor.
Hmm.
Bu sefer ne yaptık? O belinin fazla hareket etmeden o nekaat dönemini, o iyileşme dönemini geçirmesi lazım. Buraya yatacak, bundan kuvvet alacak, bütün ağırlığı bu yürüteç çekecek. Hem ön hem arka ayaklarını kullanarak, bakın altında o ayakları geliyor.
Evet, evet, evet.
İki ayağını birden kullanarak o dönemi geçirecek. Sağlam olduktan sonra bir iki ay sonra zaten buna ihtiyacı kalmıyor.
Yani talebe göre geliştiriyorsunuz olayı.
Tabii, tabii kendimiz de geliştiriyoruz çünkü mesela diyorum ki lütfen sahiplerine bana ulaşmadan veterinere götürün.
Evet.
Kedinizin, canınızın ne şarttan, anatomisi nedir o durumda, ne şartla dar. Mesela biz ayaklarını buraya koyacak diyoruz.
Evet.
Belki o hayvan ayaklarını oraya koyarak rahat etmeyecek. Ve sonra e, sahipler çok sabırsızlar. Abi e, benim kedim bunun üstüne oturmuyor. Kediler köpekler gibi itaatkar değildir. Bir, buna alışması için en azından çok yani yavaş yavaş seve seve iyi huyla bir on beş gün çalışmanız lazım. Kedi güvenmez.
Hmm.
Kedi oturacağı da varsa oturmaz. Kedi bir, kendine göre bir karakteri vardır kedinin. Hemen istiyorlar ki iki senedir e, rahatsız olan hayvan hemen otursun benimsesin. Köpek yapar. Köpek e, kayıtsız şartsız sahibine itaat eder.
Peki bunların köpekler için olanını da yapıyor musunuz?
Ha şimdi o <laughs> ya bu bizim başımıza büyük bir olay açtı. Yani kötü bir olay değil esas. Ben
Şimdi hemen şunu parantez içinde söylemeden geçemeyeceğim sevgili seyirciler. Bunları Agop Bey yapıyor, ücretsiz olarak isteyenlere ulaştırıyor.
kesinlikle kesinlikle.
Herhangi bir ücret talep etmiyor, bunları satmıyor. Bunları daha önce görmüş olduğu bir aparattan yola çıkarak geliştiriyor ve şimdi köpeklere mi geldi sıra?
Yalnız tüm mesaj atanlar bana, tüm bana ulaşanlar sağ olsunlar kesinlikle ücretini ödemek istiyorlar. Ve ben böyle bir şeyin söz konusu olmadığını diyorum.
Hı hı.
Madem ki diyorum gönlünüzde böyle bir şey var, ya bir barınağa gidin, çevrenizde bir yardımda bulunun.
Hı. En güzeli.
Mama verin ya da çevrenizdeki hayvanlar için harcayın.
Ne güzel.
Benim için aklınızdan geçiren, ben rakam söylemiyorum. Neyse aklınızdan geçiren, gönlünüzden kopan rakam neyse onu harcayın, o benim için en büyük mutluluk diyorum.
Peki köpeklerden bahsediyorduk.
Evet şimdi e, olay değişti. Şimdi tabii ki büyük ırk köpekler de var. Artı biz bunlara yetişebiliriz ama çok uzun zamanlar alır. Şimdi ilk baştan bana kırılanlar oldu birkaç e, mesaj. Çünkü ben bu bilgisayar işlerinden, böyle elektronik işlerden anlamam. Meğerse bana mesaj atmışlar. O Facebook'ta şey o benim iPad'imde mesaj, yeni mesaj yazıyormuş. Ben onu bilmiyorum. Zaten tonla insanla görüşüyorum zaten. Hanımım bile bana kızıyor. Oturuyorsun bir, bir çift laf, laf konuşmuyorsun. Devamlı mesajlara bakıyorsun falan. E dedim ki insanlar benden bir şey bekliyorlar. Orada mesela bir kızcağızın, kardeşimizin mesajı varmış. Görmemişim, bana yazdı. Sen dedi düşündüğümüz gibi bir adam değilmişsin dedi. Keşke seni seyretmeseydik. İnsan bir mesajımıza bile cevap verir. Ben çok kötü oldum tabii.
Hı hı.
Hemen durumun böyle olmadığını anlattım. Görmediğimi anlattım. Defalarca yazdım falan. Tabii gönlünü aldık. Oldu. Çok mesaj atan var. Bu kadar ihtiyaç olacağını tahmin etmedim. Ben bunu becerdimse bir Facebook'ta paylaşalım.
Evet.
Bir on beş kişi falan olursa yaparız dedim. Ben bunun hepsini temin ederim. Ama çok yıllar sürer, yıl sürer.
Evet. Tek başınıza yapıyorsunuz bir de.
Evet.
Bir usta var galiba, değil mi?
Haftada iki tane, üç tane bir usta var. Kaynak, Allah razı olsun, kaynak ustası var. Ali diye bir arkadaşım var. Çok büyük bir mücevher ustası.
Evet.
Başını kaşıyacak vakti yok. Ama ben bununla gittiğim zaman bu parçalar sökük vaziyette, demonte vaziyette gittiğim zaman işini gücünü bırakıp böyle bir hayırlı bir iş olduğu için bunları kaynak yapıyorum.
Bunu yapıyor.
Kaynak benim işim değil.
Helal olsun.
Ne yapalım dedik. Peki bu insanlar sabırsız, haklılar da. Neden haklı, haklılar? Çünkü hayvanlarını mutlu görmek istiyorlar.
Evet.
Onun için de bana gücenebiliyorlar. Yani sabırsızlar. Ve hemen e, araştırmasını yaptım. Sağ olsun bir abimin de aracılığıyla Rami'de e, Gökşen Usta diye altmış sekiz yaşlarında bir abimiz bize kol kanat gerdi.
Hmm.
Çünkü o tamamen demir işleriyle uğraşan bir firmanın sahibi.
Hmm.
Profesyonel bir insan. Bir tane numune gönderdik bundan. Ben dedi merak etme hemen sana dedi yirmi yirmi beş tane yapar, Allah razı, razı olsun. Onu bekliyoruz şimdi. Herkese bir anda verip rahatlatabileceğiz diye düşünüyorum.
Şey mi bu? Köpekler için mi bu? Kediler için mi yine?
Bu yine aha, işte o birikimi halledebilirsek rahatlıkla ben ötekini, ötekini ben hiç uğraşmadan büyüklere geçebileceğim.
Ondan sonra geçeceksiniz. Anladım, anladım. Ama onlarda herhalde büyüklerde biraz daha materyalin değişmesi mi lazım?
E daha kuvvetli bir sistem gene bu.
Ağırlık artacak çünkü.
Fakat materyal herhalde şeyden düşünüyoruz.
Sistem bu.
Bu çok kalın su boruları var plastikten ama çok kuvvetli. O materyali kullanıp aynı sistemden çekebilecek şekilde yapacağız.
Şimdi ee, bir çok yoğun olduğunuzu söylediniz mutlaka ama şimdi izleyenler ve ihtiyacı olanlar kuşkusuz acaba biz bu Agop Usta'ya nasıl ulaşsak diye düşünüyorlardır. Nereden ulaşabilirler size? Biraz daha yoğunluğunuzu artıralım biz sizin.
Vallahi zaten biz Face'ten paylaştık. Acayip bir ulaşım oldu. Ee, hatta barınakların bile ihtiyacı varmış.
Evet.
Onlara da tabii vereceğiz seve seve. Ee, bu çok güzel bir uğraş. Çok büyük gurur duyuyorum. İnanılmaz derecede böyle yaklaşımlar var.
Evet.
İnanılmaz derecede çok e, güzel sözler var. Allah hepsinden razı olsun. Yani ulaşacağız, yapacağız. Daha profesyonel insanlardan yardım alacağız ve bu işi halledeceğiz.
Biraz daha genişleyecek, büyüyecek.
Artı şunu da söylemek istiyorum. Ben bu işi hiç anlamayan bir insan olarak bunu yaptım.
Evet.
İsteyerek yaptım. Baktım e, Google'da girdim hayvan yürüteçleri diye. İnsanlar kornişlerden bir şeylerden canlarına bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Hakikaten olmuş ve olmamış.
Evet.
Belli insanlar, yani biraz elinden iş gelen insanlar bunu becerebilir. İsteyen insana bunların numunelerin şeyini gösterip yazıp çizip şemalarını verebilirim.
Yapabilir.
Yani benim için bu işin yapsın tabii e, ve bir an önce de o ihtiyacı olan insanların ihtiyaçlarını giderelim.
Yeter ki ihtiyacı olanların ihtiyaçları görülsün diyorsunuz. Görmüş müydünüz böyle bir şey Elif Hanım?
Hayır, çok enteresan.
Ben de ilk defa görüyorum ve gerçekten çok mantıklı, her şeyiyle çok ee, aynı zamanda da amaca uygun görünüyor. E, Musa Agop KUYUMCUOĞLU bir kuyumcu ustası ve aynı zamanda bir hayvansever ve biz aslında onu bu yönüyle programımızda konuk ediyoruz. Size de günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Efendim e, sizinle başlayalım. Kuyumcu ustası dedik e, ama şu anda sehpanın üzerinde belki seyircilerimiz görmüşlerdir. Bazı aparatlar var. Bu aparatların ne olduğunu biraz sonra size açıklayacağız. E, Agop Bey bir süreden beri bu aparatlarla uğraşıyor. Önce sizi biraz tanıyalım.
İsmim Agop KUYUMCUOĞLU, evliyim. İki kızım var. Bir de dünyalar güzeli torunum var.
Ne güzel maşallah.
Altı aylık, sağ olun.
Çok uzun yıllar kuyumculuk işiyle uğraştınız.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş senesinden beri bu sektördeyim.
Evet.
Ee, çıraklık dönemi, ustalık dönemim. Ondan sonra da artık Süregelen bir...
Ama siz sadece hani satıcılık anlamında bir kuyumculuk değil, ustasısınız yani yapıyorsunuz da.
Hayır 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 katiyen. Biz zaten tamamen satmıyoruz. Biz tamamen işçiliğini yapıyoruz.
Evet.
Ee, montür tabir edilen ustaların yaptığı montür, kolyeler, bilezikler, yüzükler gibi sade olan, henüz daha taşlanmamış montürlerin üstüne biz değerli taşları monte ediyoruz.
Evet. Bunu neden soruyorum? Çünkü bir el beceriniz var. İşte o el becerisi zaten e, biraz sonra anlatacağımız bu aparatların yapımında ortaya çıkıyor.
E, tabii.
Bunlar sevgili seyirciler, e, yürümede sıkıntısı olan,
Yürümede sıkıntısı olan, artı hayatı boyunca artık yürüyemeyecek olan. Evet.
yürüyemeyecek olan, evet, kediler için.
Burada iki çeşit zaten yürüteç var. Onları ben size biraz sonra söyleyeceğim. Kediler ve ufak ırk köpekler için.
Ufak köpekler için. Şimdi siz bunları yapıyorsunuz uzunca bir süreden beri ve bu iş giderek büyüyor anladığım kadarıyla.
Evet. Türkiye'nin çok ihtiyacı varmış.
Ee, evet, kesinlikle. Şimdi e, bir hayvan tabii sever olmanız lazım buna gönül vermek için, bununla uğraşmak için. Çok uzun yıllardan beri herhalde hayvanlarla içli dışlı bir hayatınız vardı.
Evet. Evet.
Kedileriniz var mıydı?
Kedim var. Beş sene öncesinde sokaklardan aldım.
Evet.
Çok seviyorum onu. Evlatlarımdan da ayırmıyorum.
Peki e, nereden çıktı bu o, yürümede sıkıntısı olan hayvanlar için bu aparatların yapımı Agop Bey?
Vallahi bizim e, çok büyük bir ailemiz. Biz ona, tabii ben kendilerine aile diyorum.
Evet.
Çok büyük bir hayvansever ailemiz var bizim. Bu ailenin içinde de çok çok daha bu işe kendini adamış, bir insan yardımı olmadan hayatını idame ettiremeyecek hayvanları sadece sahiplenip onlara bakan bir grup var. Orada bir Dilek Hanım diye bir dostumuz var. Orada ilk önce onunla konuştuk. E, bu tarz felçli hayvanların kesinlikle yaşama tutunabilmeleri için bu tarz bir barın, e, yürütece ihtiyaçları olacak.
İhtiyaçları var.
E peki dedim, niçin bu kadar felçli hayvan var, bir iki tane yürüteç var? Yok, bulamıyoruz dedi yani. Yok, Türkiye'de yok.
Çok mu felçli hayvan var peki?
E, tabii yani şöyle e, öyle doğan, doğan var, kazalardan dolayı olan var.
Hmm.
İnsanların maalesef üzülerek söylüyorum, zulmü, zulmünden dolayı öyle olan var falan yani var yani.
Zarar verdiği, evet, hayvanlar var maalesef.
E, biz de onları, daha doğrusu o aile, o insanlar inanılmaz saygı duyuyorum. Dilek Hanım ve çevresi, benim bildiğim tabii. Onlar da onlara ya, tamamıyla kendilerini adamış durumdalar. Onların yaşama tutunmaları, onların yaşayabilmeleri için ellerinden gelen bir bebek, bebek şeyiyle, e, özeniyle onları yaşama bağlıyorlar.
Evet.
Ama bu, bu şart tabii, bu yürüteç şart.
Konuşacağız e, bunların hep.